Sivil polis olarak arkadaşlar. Evet, şehrimizi koruyacağız. Ve arkadaşlar tabancamız var. Şöyle güzel bir tane. Mesela bakın arkamda örümcek var. O beni öldürebilir. Mesela arkadaşlar şu şekilde şehrimizi tehlikelerden koruyacağız. Vuramıyorum ki. Heh. Mesela bu şekilde örümceği öldürerek şehri tehlikelerden koruyacağız arkadaşlar. Şimdi bunlar da arkadaşlar M L G yapmışlar.
Haydi geç kaldık.
En son birkaç düşmanı indirdim. Şimdi arkadaşlar polisiyeye geldim. Bir bilgi aldım. Karşılarda bir yerde bir tane bina var arkadaşlar. Orada bakın. Buradaki bina sıkıntılı diyorlar. Şöyle içeriye bakıyoruz.
Kayıtta mısın?
Evet, şu an kayıttayım.
Arkadaşlar burada arabadayız.
Arkadaşlar videoyu yarıda bırakmıştım.
Arabada video çekiyoruz.
yirmi dokuzuncu saniyeden sonra videoyu durdurdum ki arkadaşlar ben camiye gittim şu an.
Babamla gelmek üzere arkadaşlar.
Evet, arabadan.
Camiden geldik, arabaya bindik.
Tamam Ahmet sus tamam sus. İşte arkadaşlar arabadayız şu an.
Sonra
Ee, şimdi arkadaşlar böyle bir bina var.
Shrek köprüsü.
Burası hem büyük hem de buraya kimse girmiyor. Ee, birkaç insanın gerildiği görülmüş.
Ee, e, e, e.
Sus bir Ahmet sus. Bir de arkadaşlar bizim yaşımız yirmi üç, haberiniz olsun. Altta da gözüküyor.
Hani
yüz elli iki yani yirmi üç yüz elli iki bizim yaşımız şu an. Evet şöyle bakıyoruz.
ha, oha.
Yok şu an bir şey yok burada.
Yürü. Oğlum o kadar yaş mı olur?
Şimdi arkadaşlar etrafa bakacağız. Aha! Diğer kata gidiyoruz. Şimdi bakalım bu katta neler var. Bu kat değil mi? Lan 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 çıktım.
Hem otobüs sesi çıkaran motor.
Şimdi F B I F B I kim var lan burada? Şurada bu ne lan? Bura nere? Arkadaşlar burada diyorlar ki bir şeyler saklanıyor. Burada anormal olaylar oluyor.
Sen o zamanı bu.
O yüzden buralara bakıyorum. Bir saniye oyunum dondu. Ne oldu?
Zaman.
Burada bir yer var. Ha tamam, burada oturma yeriymiş. Şimdi arkadaşlar karşıdaki odaya bakacağım. Hemen karşıdaki. E yani aynı odalar ama arkadaşlar diyorlar ki burada anormal olaylar dönüyor diyorlar.
Oh.
Hemen bakalım.
Arkadaşlar uykum geldi, uzanamıyorum.
Neyse işte arkadaşlar bakıyorum da yani çok bir şey yok. Neyse arkadaşlar ben cam camları kırıp geçeceğim.
Camı kırsana.
Kıramıyorum.
Yok, oyunun bazen silah bug'larında böyle olabiliyor. Bende de böyle olmuştu.
Neden cam kırılmıyor ki?
Ben şey videosu çekerken.
Neyse arkadaşlar e, şey yapalım. Şurayı şöyle kıralım hafiften. Ve ama arkadaşlar e, bir sıkıntı var.
Arada bunları kıramıyorsun.
E, biz buradan
Aa abi bak bizim camideki.
tamam Ahmet bir sus ya, şurada video çekiyoruz. Arkadaşlar biz buradan nasıl ineceğiz?
Direkt ne çıktı?
Yani biraz sıkıntılı, devletin şeylerine de zarar vermek yasak. Neyse atladım işte arkadaşlar, çok bir şey olmaz. Şimdi arkadaşlar büyük binalara baskın atın demişlerdi bize polisler.
Neyse canım.
Ee, hemen şöyle büyük büyük bir bina bulacağız arkadaşlar ve oraya baskın atacağız.
Kornaya basın diyor.
Hop dur birader. O kadar videoyu izliyorsun izliyorsun, abo- bir tane abone olup like atmıyorsun. Bekle bakıyorum abone olup like atmış mısın? Hayır atmamışsın. Bak bir daha uyarmam ha. Şimdi abone ol ve like at. O zaman videoya devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar şuradaki binada sıkıntılı bir şeyler olduğu söyleniyor.
Çünkü arkadaşlar bina zaten uzakta duruyor. Benim de hep dikkatimi çekmiştir. Zengin binası ama e, çok garip gözüküyor arkadaşlar.
Benim daha çok iyi.
Bu ne? Burası nasıl bir yer?
Yani
Merak ettim. Şimdi arkadaşlar şurayı kıracağız ve buraya baskın atacağız. Ee, hazır mıyız?
ananı
Ahmet sus bir. Ya Ahmet sus bir ya.
bir şey oldu la, bir şey diyor.
E tamam sus, şurada video çekiyoruz. Şimdi arkadaşlar buraya giriş yapacağız da nereden giriliyor? Böyle mi gireceğiz? Arkadaşlar herhalde buranın girişi yok.
Kapıyı.
Vardır ama biz bulamadık herhalde.
Bakıyorlar.
Evet şu an tehlikeli bir şekilde giriş yapıyoruz buraya.
Babam geliyor abi, babam geliyor, babam geliyor.
E tamam sus bir. Arkadaşlar ben en iyisi sus bir.
Babam geliyor. Vallahi babam.
Ben arkadaşlar en iyisi gerçek hayatta eve döneyim. Ondan sonra da geliriz arkadaşlar. Arkadaşlar polisiye merkezi burada bir sürü düşman var dedi ve bize iki ta beş tane asker verdi, polis verdi. Şimdi bu polisleri buraya koyacağız ve onlar bana yardım edecek. Ve düşmanlar aha da burada. Lan. İndirin şunu. İndir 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 indir. İndirin indirin bunları indir. Siz indirin bunları. Allah geliyorlar arkadan bım bım bım. Basın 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 silahla basın. Bas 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 bas. Nerede Allah? Lan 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 vur vur vur. Aa, biri öldü, diğerini de indirdik. Çok iyi. Hmm, hemen düşman ordusu diğer katta da vardı diye hatırlıyorum. Lan! Arkadaşlar. Evet öldük. Ve herhalde eşyalarım gitti. Bakalım. Eşyalarım gitmiş mi? Ya abi inşallah binayı basar bizimkiler. Bir şeye yarar. Nerede doğdum? Arkadaşlar garip bir yerde doğdum. Bura benim evim mi? Araya bilmiyorum. Kendi benim evim yok. Ben polisiyede yaşıyorum ama nerede doğdum la ben? Arkadaşlar çok garip. Ha herhalde bura bizim evimizdi. Arkadaşlar o bina nerede? O binayı bulmam gerek. Evet bura bizim evimiz. Acil o binayı bulmamız gerek. Acil o binaya baskın atmamız gerek. Ee, şimdi arkadaşlar ben bir polisiye merkezine gidip geliyorum. Arkadaşlar bir haber aldım. Polisiye merkezindeki oraya koyduğum askerler var ya, onlar arkadaşlar orayı indirmiş. Oradakileri hepsini tutuklamışlar, öldürmüşler falan fistan fistan. Vara ee, şey reklam değildir. Bir de hmm, gerçek silah değildir. YouTube haberin olsun. Şimdi şimdi arkadaşlar şu benim yandaki bina var ya. Aha bak orası sıkıntılı. Orası sıkıntılı demiştik. Orası arkadaşlar çok sıkıntılı dediler. Şimdi Allah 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 swordlar saldırın. Lan hocam. Dalın. Dal. Allah ikisi de öldü. İkisi de öldü.
Abo. Beyler basın şu binayı. Açın kapıları basın. Lan lan lan. Arkadaşlar çok güçlü bir şey geliyor oradan. Büyücü geliyor. Aa, büyücü. Büyücü geldi arkadaşlar, bastılar. Okçular bir şey yapın. Polisler bir şey yapın. Bunlar arkadaşlar bunları e, ayarlasın. İcabına baksın, ben de buraya gireyim. Eller havaya, eller havaya, eller havaya. Herkes ellerini havaya kaldırsın. Eğer sıkıntı varsa o kişiyi e, hapse atacağız işte. yirmi üç yaşındayım bu ara arkadaşlar oyunda, haberiniz olsun. El arabaya, el arabaya. Kimse yok arkadaşlar. Az önce biri daha vardı. Onu da herhalde indirdik. Oy, dışarıda ne oluyor? Dışarıda ne oluyor? Arkadaşlar dışarısı patlamış bildiğiniz. O neydi? O neydi? Bir saniye, bir saniye. Oradan bir şey geldi. Aha, geldi varlıklar tekrar. Bu garip varlıklar tekrar geldi arkadaşlar. Bir polis olarak bunları vurmaya çalışacağız.
Bahane eklenmekten almamış oğlum.
Şimdi arkadaşlar e, şu an vurmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar şu an bir sıkıntı var. Evet, şu an askerler geldi. Bizimkiler geldi. Ve şu an savaş var arkadaşlar. Çok büyük bir savaş. E, şu an her şey birbirine girdi. Arkadaşlar polisler saldırın. Saldırın, saldırın, saldırın. Evet, indiriyoruz şu an arkadaşlar. Askerler bastı hemen burayı. Askerler indirin, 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 indirin. Vurun, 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 vurun. Arkadaşlar şu an e, çatıda birini gördüm. Benim evin çatısına kadar çıkmışlar. Buna arkadaş. Vurun, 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 hepsini vurun. Araya ben ıska, ıskalayıp duruyorum havada uçan varlıkları. Ben arkadaşlar tepedekini, şuradakini indireyim. Aa, indirdim. İçeride var. Benim eve sızmışlar. Kır kır kır. Kırılmıyor. Camlar neden kırılmıyor? Kırılmıyor arkadaşlar bildiğiniz benim evin camları. Lan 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 dalıyorlar. Help. Help. Öleceğim öleceğim öleceğim. Oğlum. İndirdim. Lan şunları vurun. Arkadaşlar öleceğim. Arkadaşlar öleceğim. Baltalar bastı bizliğin. Abi biz polis için, polislik için geldik de herkes öldü. Allah kaç, şehri kaç. Arkadaşlar bu nasıl polislik oldu? Polisiz de kaçmamız gerek yoksa ölecek, öleceğiz arkadaşlar. Arkamdan geliyor manyaklar. Benim arkadaşlar acilen iki dakika bekleyin, geleceğim. Arkadaşlar gittim askeriden en güçlü silahları ve en fazla askerleri aldım ve geldim arkadaşlar. Ee, elevatör ya ne? O ne lan? Bu ne oğlum?
Bir şey yazıyordu da. Şimdi şurayı basacağız. Burayı basmamız gerek. Arkadaşlar burada bir sürü terörist falan var diyorlardı. Alman bayrakları var. Bak görüyor musunuz? O bayrağı yıkacağız arkadaşlar. Merak etmeyin. O bayrağı yırtacağız birazdan. Biz bildiğiniz bir yere baskın atıyoruz arkadaşlar. Daha demin girdik. Aha, karşı binada var. Tüm binaların camlarını kırsak da arkadaşlar bu bir görevdir. Karşı bina sıkıntılı diyorlar o zamandır. Arkadaşlar atlıyorum. Atladım. Allah, tamam, çime düştük. Gel lan buraya. Gel lan buraya. İndireceğiz arkadaşlar. Bekleyin. İndirmeye çalışacağım. Vur vur vur. Üstüme çıktı. Vuramıyorum ki arkadaş. Ben Deagle alacağım. Burada aşırı çok düşman var diyorlar. Bakalım bir. Bu binayı ele geçirmişler arkadaşlar. Bu ne? Orada bir yer vardı. Oraya gitmemiz gerek. Oradaki şey elemanı indirmemiz gerek. Allah düştüm. Bir şey sıkıntı var mı? Yok. Neredesin lan? Kara. Lan vurulmuyor ki arkadaşlar. Vuracağım da. Dur sen. Arkadaşlar çok zor e, isabet ettiriliyor. Çok kötü oynuyorum silahlarla ben. Neyse. Şimdi arkadaşlar polis olmak biraz zormuş. Daha ruhsat musat var. Bir şeyler var arkadaşlar. Ee, onları da yaptıktan sonra işimiz bitmişti arkadaşlar polislikle, neyse. Biz bir arkadaşlar ben burayı temizleyeyim derken ölüyoruz, ölüyoruz, ölüyoruz. Abi dur. Abi dur. Heh, indirdik. Şimdi arkadaşlar bekleyin. Evet arkadaşlar bugün sizlerle beraber polislik yaptık. Sivil polis olduk arkadaşlar. Böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Evet, evlere baskın attık. Teröristleri indirdik arkadaşlar. Çok güzel bir videoydu. Abone olup like atmayı unutmayın. Telif değil, yani çalma değildir YouTube, haberin olsun. Evet arkadaşlar çok güzel bir videoydu. Ee, abone olup like atmayı unutmayın. Çünkü arkadaşlar videolar çok emek veriyoruz. Bir Enes'i, bir Yiğit'i, bir Ahmet'i videoya getirmek çok pahalı arkadaşlar. Getirmek için saatlerimi harcıyorum. Yani adamlara para veriyorum, zar zor geliyorlar arkadaşlar. O yüzden abone olup like atmayı unutmayın. Daha demin Ahmet vardı. Ahmet de polislik de daha polis iş, işlerini yapıyor. Yani iki kişi çalışıyorduk. Ahmet şu an şehrin bir kısmında arkadaşlar. Neyse o zaman Kral Ailesi. O zaman arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Tekrardan bay bay diyoruz. Yani aslında farklı konsept. Cerenimo.